Selamlar, ben Semih. Bugün oyundaki yeni büyü öfkeyi deneyeceğiz. Neden yeni büyü diyorum? Çünkü baştan aşağı yeni bir şey oluşmuş. Atıyorsunuz oradaki yarasaları falan, çöp kartları öldürüyor, üstüne hızlandırıyor. Bugün üç farklı deste tipinde deneyeceğiz. Bakın hangisi daha doğru. Bu hızlı deste, bu kartoplu destede kartopu yerine, sonrasında bu çarpmalı destede çarpma yerine ekleyeceğiz. Ee, açıkçası biraz garip gözüküyor ve güzel olduğunu düşünüyorum ben. Ee, şöyle bir ön izleme yaparsak küçücük bir alanda hızlandırma yapıyor ve hasar da veriyor. Bence böyle bir şey gerekiyordu. Hadi bakalım nasıl olmuş acaba. Evet, karşımızda Vituko var. Twitch'te canlı yayında ben burada bırakmıştım kupayı, o yüzden buradan devam ediyorum. Kuleye yetmiş yedi vuruyor bu arada öfke. Çok fazla değil mi? Yani tomruk bile artık fazla vurmuyor. Ama bu öfke kartı yetmiş yedi vuruyor. Şimdi madenciliği ufak ufak vurmaya çalışalım. Adamın destesini hala anlayamadım. Bu adam muhtemelen golem oynuyor. Ama benim büyük büyüm yok. Golemin arkasını nasıl tutacağım? Yanlış tarafa atmışız güçlü madenciyi. Oo, bu çok iyi oldu. Oduncu yanlış tarafa atıldı. Tamam, çok güzel başladık. Aa, oduncunun öfkesi yüzünden oradaki yarasalar öldü. Çok garip, hala alışamadım. Bu arada kulesini mi aldık? Tamam, bu adam golem atarsa bizi affetmeyecek. O yüzden öbür kuleye gidiyorum hemen. Ha, kötü kale prens attı. Öfkeyi bastım. Vur güçlü madenci. Öfke çok hoşuma gitmeye başladı şu an. Bakın yarasalar şimdi ölecek. Şimdi oduncu için bu kötü de olmuş, iyi de olmuş. Anlayamadım. Şimdi eski oduncu olsa kocaman bir öfke yapıyordu. Ve golemle beraber çok çalışıyordu mesela. Ama bu şekilde çok küçük olmuş. Hadi bakalım, golemi yedik. Şimdi üzerinize golem gelirken ne yaparsınız? Golemin arkasına zehir falan basarsınız ki kart toparlayamasın diye. Bizim destemizde öyle bir şey yok. Şimdi golem birazcık yaklaşsın. Tamam, elektro ejderi bomba kulesine vururken mızraklar vursun ona. Bir de güçlü madencinin bombasını patlatalım. Evet, sanırım kazandık bu maçı. Savunmamız mükemmeldi zaten. Sağ tarafı öfkeyle bitireceğim.
Bu maçın adamını ben e, güçlü madenci diyebilirim ya. Hazırsanız öfkeyle bitiriyorum. Bakın elli altı canı var. Öfke yetmiş yedi vuruyor. Çok iyi ya. Ben sizin fikirlerinizi çok merak ediyorum. Bu arada içten söylüyorum, çok merak ediyorum. Sizce bu öfke iyi mi oldu, kötü mü oldu? Ya da çok mu güçlü yoksa dengeli mi? Baksanıza şuna, hasar veriyor. Havaya da vuruyor. Garip. Evet, ikinci rakibimiz Talal isimli oyuncu. Aklımda şöyle bir taktik geliştirdim öfkeyle alakalı. Mesela Tomruk'la başlıyoruz ya maça. Neden öfkeyle başlamayalım? Derken adam saldırdı. Bakalım tutacak mı duvar yıkıcıları? Ha, mesela burada Tomruk olsa tutardı. Bol şans diyelim bu arada maça başlarken. Bazı yerlerde tutamıyor ya Tomruk'un yerini, çarpmanın yerini. O yüzden belli destelerde tercih edilir gibi geliyor bana. Sağda kraliçe, solda hayalet. Özellik bekliyorum. Ben de özellik basarım. Bir öfke bir de. Ne güzel çalıştı ya. Bir de orada öfkeyi aslında mızraklı falan atar diye basmıştım. Hani çete mete basar diye attım öfkeyi. Aynı zamanda hızlandırdı da. Vay be, çok kullanışlı. Tüm iksirini kullandı. on iksir birden attı orada. Mega şövalye yetmez. <laughs> Koskocaman mega şövalye eridi orada. İksir yok. Kulemizi verdik. Tamam, sakince düşünelim. İkinci kuleye de saldırmaya çalışacak o kuleyi alıp. Tamam, çok güzel. Orada sakin kaldım. Dedim ki ikinci kule gelecek. İkinci kuleyi kurtaralım en azından. Ama özelliğini erken bastığı için sol kule alamadı. Bu arada mükemmel bir öfke geliyor. Çok havalı gelmeye başladı öfke bana neyse. Neyse bakalım, ilk destede işe yaradı. İkincisinde yarıyor gibi gözüküyor. Hele bu destede bence çok çalıştı. Daha doğrusu rakipte bait varsa çalışıyor diyelim. Gene çok agresif oynadı. Umarım güçlü madenci basmaz. Defansif öfke attım ve mükemmel temizledi orayı. Haydut da hızlandırdı. Güzel bir yıldırım. Sola da gidecek kartlarımız. Alma kulemi. Solu bitirelim lütfen.
on saniyesi var. Sanırım kazandık maçı. Aa, roketi varmış. Eyvah eyvah. <laughs> Son taçımız kalınca maç çok heyecanlı oluyor. Muhafızlar basacak. Eritmeye çalışıyorum kraliçeyle. Tamam, güçlü madenci çıktı. Mega şövalye basabiliriz artık. Mükemmel, giriyorum öfkeyle. Vur öfke. Gene güçlü madenci yok elde. Muhafızlar iksiri yetmez diye düşünüyorum. Evet, şu anda yeter. Çok fena hata geliyor şimdi. Nasıl alacağım? Sola mega şövalye attım gönül rahatlığıyla. Güçlü madencisi yok diye. Öfkeyi kullanacağım defansif. Durmuyor, saldırmaya devam ediyor. Saldırma vakti. O iksir yok. Hayır. dokuz yüz canımız var. on yedi saniye var. Ne var ne yok basıyorum. Koş koş binci koş. Vur hadi. Roketi var. dört saniye, üç, iki, bir. Oh be. Çok iyi maçtı ya. Vay be. Harbi ben de vay be diyorum. otuz dokuz canla kazandık. Öfke olmasa bu maçı kazanamazdık, onu söyleyeyim. Son maçımızda Stardust'a karşı oynuyoruz ve Pekka kullanacağız. Bana kalırsa öfke en çok Pekka'ya yakışmış. Niye diye sorarsanız, bu arada bol şans deyip şu emojimizi atalım. Çünkü Pekka destesinde çarpan kartlar var zaten. E, çarpan kart var diyeyim daha doğrusu. Elektro büyücüsü var. Bu arada öfkeyi kaçırdık bir tık. O yüzden bence e, çarpmayı çıkartabiliriz elektro büyücüsü olduğu için. E, rakipte felaket olunca ne yapacağız diye sorarsanız ortadan minyon basma şansımız var. Minyonlar da buff yedi hem.
Hayalet yanlış oldu. Evet. Neyse, bu adam e, madenci duvar yıkıcı oynuyor. Nasıl oynayabiliriz ki? Bir yan kartlarını görmem lazım. Gerçi çoğunu gördük sayılır. Evet. Arkadan Pekka ile çıkacağız. Zor bir maç. Rakip kusursuz oynarsa bence yenebilir ama bu yeni öfke farkıyla yenebiliriz. Bilmiyorum. Çünkü yarasaya öfke bastığımızda hem yarasalar ölecek hem kartlarımız hızlanacak. Mızrakla da öfke basabiliriz. Neyse. Evet, güçlü madencisi çıktı. Yakın menzil kartı güçlü madenci, o yüzden e, güçlü madenci olmadığında girmeye çalışalım. Evet, stratejimiz bu olsun. Güçlü madenci yokken gireceğiz. Evet, maalesef bomba kulesi tomruk kombosu beni öldürüyor. Madenciyi boş verin, duvar yıkıcıya bakın. Mesela burada tecrübe önemli. Madenci hayalet de atabilirdim. Şöyle efsane bir öfke. Özellik basarsa iksir kalmaz. Harika. Vur haydut. Evet, Tomruk kurtardı. Aslında kötü değil, iyiyiz şu anda. Güzel bir elektro. Arkadan Pekka kartıyla çıkacağım. Tamam, çıkabiliriz, tamam. Bir bekleyelim atak yapacak mı diye de yapmadı. Evet, o bomba kulesini nasıl geçebiliriz? Ee, öncelikle sağdan kraliyet hayaleti bırakıyorum. Ki güçlü madencisini sağda kullansın. Sonrasında güzel madenci tutturduk. Minyonları basalım. Minyonlar baskı yapsın Pekka'nın arkasında. Güçlü madenci sağda çıktı. Evet, giremedik. Bu atak başarılı değil ama hemen bir tane daha Pekka basıyorum. Hiç beklemiyorum çünkü güçlü madencisi yok elinde. Mükemmel bir öfke gelecek. Pekka hızlandı. Minyonlar bomba kulesini öldürsün. Tamam, binası çıktı. Koçbaşı basıyorum. Arkasına haydut basacağım destek için. Evet, güçlü madenci kurtardı adamı. Elinde sonunda yakalayacağız hadi. Pekka'yı biraz önden bastım. Tamam, sağdan gene kraliyet hayaleti baskı için. Minyonlar bina için. Öfke. Şu an her şey cuk oturdu. Binası yok. Koş koçbaşı koş.
Çok iyi. Zehir attım yarası için. Şahmat. Güzel. Bu videodaki bütün maçlar aslında çok efsaneydi. Ee, biraz konuşmamda sıkıntı olmuş olabilir. Hani biraz e, diş ağrısı çektiğim için konuşamadım yani. Güzel anlatamadım galiba. Ama e, dünyada şu an dört yüz yirmi dokuza çıkmışız. Ve videoyu da burada bitirelim. E, zaten bugünkü amacımız sadece öfkeyi göstermekti, kullanmaktı. Ve ben onaylıyorum. Çok güzel olmuş. Ve videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.